Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Biz neredeyiz biliyor musunuz? Bursa'dayız. <laughs> Niye geldiğimize dair açıklamayı videonun içinde yapabilirsiniz. <laughs> Yok yok. Mert bana sürpriz yapmıştı. Bana Bursa bileti, bize Bursa bileti almıştı. Hem video çekeriz hem de sen ben bir Bursalıyım bu arada. Bursa'yı çok özlediğimi söylemiştim. O da böyle tatlış bir sürpriz yapmış. Kocamla beraber Bursa'ya geldik. Kocam ilk defa Bursa'ya geliyor. Sırf İskender düşünerek iki saat yol geçirdik arkadaşlar. Sadece İskender düşündük ama sadece İskender yemeyeceğiz. Videoda bir sürü güzel Bursa lezzeti bulabilirsiniz. Biz şimdi kahvaltı etmeden geldiğimiz için sabahta şu an saat kaç? ona on var. Şu an mesela o kadar erken bir saat değil ama erken bir saat. Bursa'ya gelen, Bursalı olan herkesin bildiği bir yere gideceğiz. Sürpriz. Hadi gelin gidip hemen kahvaltı edelim. Tarihi taş fırına geldik ve
Tahinli pide yemeye.
tahin yiyeceğiz. Kocam ilk defa Bursa'ya geliyor. Bunu belirtmiş miyim? O yüzden ilk defa yiyecek.
Evet. Bunu bir keserler falan diye düşünmüştüm ben ama.
Hayır, sen kenarını batırıp tahine batırıyorsun.
Evet, öyle yapıyormuşuz.
Kenarını koparıp.
Yine batırıyormuşuz.
Beğendin mi?
Hmm, çok güzel.
Yemin et. Neye benziyor? Hiçbir şeye.
Bu ne oğlum? Bildiğin, bildiğin tahin helva.
Helvaya benziyor değil mi?
Eritmişler ve hamurun arasında. Çok beğendim de keşke simit keşke simit alsaymışız ya.
Arasında değil, üstünde bu arada. Üstünde.
Üstünde de yani her neyse.
Lütfen.
Keşke bir tane simit alsaymışız ya.
Niye?
Yanındaki hamur yetmeyecek bitirmeye içini.
Orta artık kenar, yani ortaya ısırarak yemeye devam ediyorsun kalanına. Ama çok özlemişim bu lezzeti.
Sinirimden masaya vurmak istiyorum şu an. Bu muhteşem bir şey.
Ben bunu bir sefer babaannemler Bursa'ya geldiği zaman özel olarak getir, yani oraya getirtmiştim. Almışlardı, bana getirmiş, ısıtıp yemiştim. Asla aynı şey değil bu arada.
Değil.
Gelip mutlaka burada yemelisiniz.
Değildir bu arada. Yani birazcık sıra bekledik ama çok bir sıra değil.
Çok hızlı akıyor çünkü bu sıra her gün var.
Evet. Çünkü bir de şey ya, herkes bunu yemiyor. Dümdüz simit alıp da geçiyor insanlar. Alışmışlar artık buna.
Tabii tarihi taş fırını çok uzun zamandır Bursa'da çok önemli bir lezzet. Bir sürü de ürünü var. Ama tahin Bursa'nın çok önemli ürünü olduğu için burada da çok iyi yapıldığı için burada yiyorsunuz. Zaten mesela buradan alıyorsunuz, etrafında full çaycılar var. Çay alıp oturuyorsunuz oralarda. Çay bile güzel. Her şey çok güzel. Bursa, seni çok seviyorum.
Vallahi İstanbul'da yaşamıyoruz ya.
Vallahi yapmıyoruz moruk. Şunu yapmıyoruz ya.
on üzerinden bu tahinli Bursa'yı özleyip Bursa'ya gelemeyen tüm Bursalılar için.
Bir şey değil mi? Ona. İçini sonra nasıl yiyoruz? Alırken adama tahinli pide dedim ha diye cevap verdim.
Dedim. Tahinli dedim o zaman.
<laughs> Aynen.
<laughs> Gerçekten çok mutluyum. Bursa sokaklarında ay <laughs> Bursa sokaklarında geziyorum. Mert eziliyordu. Burada küçük İstanbul aşkım. Ezilirsin yani.
Ya.
Mükemmel olması hakkında ne düşünüyorsun? Mükemmel bir tahinli.
Çok güzeldi. Bayağı iyiydi.
Sen peki yirmi altı yıldır nasıl yemedin bunu?
Bilmiyorum.
Sen nasıl Bursa'ya gelmedin?
Abi neden geleyim? Bir sebep göster.
İşte tahinli.
İşte gösterdin geldim.
<laughs>
Gösteren olmadı gelmedim. Bu kadar. Matematik böyle.
Mert'le yürürken şimdi Bursa sağa sola yeni dükkanlar açılmış. Dönerciler falan açılmış ama hani İstanbul'da böyle yalandan hızlı fast food dönerciler, dürümcüler falan var, öyle şeyler. Mert diyor ki bir insan burada yaşayıp buralarda yemek yiyorsa ona yazıklar olsun. <laughs> Neyse biz bir sonraki durağa gidelim. Biz şimdi Kozağan'a gidiyoruz. Ufak bir kültür gezisi. Kocama han göstereceğim. Kraliçe Elizabeth'lerin gelip kahve içtiği yerlerde kahve içireceğim kocama. Kalite böyle bir şey. Hayır, Turkish Cafe be.
Tutma yeri yokmuş. Tutma yeri yokmuş kahvenin. Ben şok.
Öyle fincan değil bunlar işte. Hani dedim ya, bu kahve bu fincanda pişiyor.
Evet. Değilmiş. Hmm, öyleymiş.
Öyle bu.
Kötü oldum az önce.
<laughs> Bursa cahili be bu çocuk.
Bursa cahili. Elim yandı, ben bu kulp olsun isterdim.
Sana yok kültür gezisi falan. Biz yolda gelirken kestane şekerinin meşhur dükkanı Kardelen dükkanına uğradık. Kardelen'e uğrayıp kahvenin yanında yemek, pasta aldık. Bilin bakalım hangi pastayı aldık.
Karlı Dağ pastası.
Karlı da. Kozağan yıllar önce kervansaray işte olarak inşa edilmiş. Daha doğrusu işte gelip geçen İpek Yolu üzerindeki ticaret yapan insanlar gelip kalsın diye yapılmış bir sürü yer var burada. Bunların hepsi şu an dükkan. İpek ürünler satan dükkanlar. İpek, kaşmir, kaliteli kumaştan şallar, işte turistik tekstil ürünleri var bir sürü ve çok kaliteli arkadaşlar gerçekten. Bursalıyım diye söylemiyorum. Bursalı Kozan kalitesini herkes bilir.
Tatlıyı inşallah İstanbul'a dönmeden önce tadına bakarız. Neyse ki açayım diye ben atlamadım. Çünkü ben atlamış olsam sen burada üç kere kriz geçirip beş kere ambulans çağırmıştın.
Sen sinir krizi geçip ısırmıştın çok da. <laughs>
<laughs> Ama sen daha tahammülsüzsün. Ben yavaş açınca Aleyna sinir krizi yaşıyor.
Ben Mert her şeyi yavaş yapıyor. Ben de bunu çok tutuluyorum. Kardelen'den. Baksanıza. Çok tatlı bir satıcıydı. Bize sade kestane şekeri de verdi hediye olsun diye.
Evet.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Tekrardan. Hemen tadına bakıyorum. Önce ben bakayım mı?
Bak.
Bir kahve içeyim.
Bursalısın. O yüzden hak ettin. Hadi bakalım.
<laughs> Ama bunu ben de yememiştim. İlk defa yiyorum.
Ben...
Hmm. İşte böyle. Hmm, kestane bu kadar lezzetli olmamıştı.
Çok mu sürdüm ben?
Yo. <laughs>
Niye öyle baktın?
Ben tepki, reaksiyon almak için bekliyorum. Zorla bir şey söylemeye çalışma. Gerçekten beğendin mi?
Ne almaya çalışıyorum? Niye müdahale ediyorsun? Ben daha şekerli bir şey bekliyordum. Ya da biz az önce bir tahinli pide yediğimiz için bu bana o kadar yüksek şekerli gelmedi.
Tahınlı.
Çok şekerli gelmediği için de güzel.
Kestane.
Çok şekerli, evet, çok çok şekerli gelseydi güzel olmaz.
Ama kestane şekeri zaten çok böyle şey, böyle bir şey.
Çünkü kalitesizler, kalitesiz kestane şekerleri aşırı şekerli oluyor, benim midemi bulandırıyor.
Bunun içinde kestane şekeri var ama etrafında da bir hani yoğun bir çikolatamsı böyle tatlı bir kek gibi bir şeyle kaplamışlar.
Çikolata gibi bir şey var.
Gerçek bir pasta yani.
O bence iyi.
Ve şeye benziyor.
Rahatsız edici bir şey yok. Güzel.
Hani bir tane dondurma var ya, dondurma değil gofret gibi ısıra ısıra yiyorsun.
Hmm.
Onun şeyine yani sertlik olarak ona benziyor.
Hı hı.
Ama daha lezzetli.
Daha lezzetli olduğu kesin.
Kestane gerçekten çok lezzetli bir şey. Yani Bursa'da çok iyi değerlendirildi.
Ama şöyle, ben bunu mesela tek başıma yiyemem yani. Yine de küçük bir şey olduğu gibi görünmesine rağmen
Sevmeyen yemez zaten. Yani kestane var içinde.
küçük bir şey için yok, küçük bir şey için fazla tatlı yine de.
Ha, yani. Kaç para vermiştik buna? Hatırlamıyorum şimdi.
Buna seksen lira verdik. İstanbul'da en tırt tatlı zaten yüz yüz elli lira falan olduğu için tek kişilik pastalar.
Hmm.
Bu kali-, kalitesine, ben kalite, kalitesine ve tadına bakıyorum açıkçası.
Ya bu tek kişilik pasta değil. Bu bir atıştırmalık gibi düşün. Bu şeker.
O kadar para ona vereceğime buna veririm. Bunun yarısını bile yesem zaten tatlı ihtiyacımı karşılar.
Ki tahinli de öyleydi yani tahinli. Çok uygun fiyatlıydı.
Ve onu daha çok beğendim. O bayağı iyiydi. O, o bayağı iyiydi.
Uygundu da. Kahvaltılık. Bu arada mesela yanındaki çaycılarda küçük kahvaltılıklar da var. İşte peynir, zeytin vesaire böyle küçük kaplara koymuşlar. Onları belli gramajlarda belli fiyat koymuşlar. yirmi lira, otuz lira falan.
Ya bu biraz, orası biraz şey böyle işte kaliteli bir fırın var. Kaliteli fırından fırındaki işte yenecek simittir, poğaçadır, o tahınlı pidedir, tahınlı simittir falan öyle şeyleri alıyorsunuz. Yanında da ondan sonra yanında bir tane çaycı koymuşlar. Çaycı da simitini şeyini satıyor işte. Peynir, zeytin, her türlü peynir var. Ondan sonra zeytin var, Nutella'sı var. Hepsini tek tek ayrı ayrı satıyor falan. Biraz böyle amele işi gibi geliyor aslında. Ama öyle olmuyor yani. Çok hızlı oluyor yani.
Aşırı iyi ya. O çok lezzetli bir şey.
Kolay oluyor. Ben daha zor bekliyordum. Sıra da çok hızlı bitti. Hemen yerde bulduk. O kadar kalabalık olmasına rağmen çok...
Doğru saatte gitmek de önemli bu arada.
Evet. Ama sabah gittik yani.
Zaten öğleden sonra yoktur diye düşünüyorum. Şu an on bir buçuk.
O zaman videoyu kapatalım. Biz bu otelimize de gidelim, yerleşelim.
Aynen, biraz da otele gidip yerleşelim.
Sonra da, sonra da gidelim hadi.
Hay. Saçım başım dağılmış. Kusura bakmayın ya, odaya geldik. Azıcık yatalaktım, böyle yattım. <laughs> Biz odaya geldik. Minik bir oda turu yapacağım şimdi size. İlk defa oda turu yapıyorum. Ay, çok garip geldi. <laughs> Ben tersten <laughs> gösteriyorum. Böyle bu kadar. Bu kocam. Böyle. Şöyle. O da bu kadar arkadaşlar. <laughs> Minik keyfini görebiliyor mu herkes? Ayaklarını sallamaya devam et kocam. Şimdi size manzaramızı göstereceğim.
Uludağlar, Ulu, Uludağ şurası arkadaşlar bakın. Kar var. Oradan anlayabilirsiniz. Tarihi Kayan Çarşısı muhtemelen. Komple çarşının tam orta yerinde. <laughs> Aşağısı buralar hep dükkan falan bu arada. Çok güzel değil mi? Ay çok güzel ya. Yalnızca kalitenin adresi. Uludağ döner. <laughs> Evet, üzüm şırası var mı? Alabilir miyiz? İki tane. Çok heyecanlandım. Aşkım mükemmel bir yer değil mi?
Bakalım hayırlısı. Ama öyle gibi görünüyor.
Hemen üzüm şırasının tadına bakalım. Of, alkolsüz şarap gibi değil mi? <laughs> Beğendin mi?
Bu çok şekerli değil, güzel. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkürler. Çok heyecanlandım. Bir dakika.
Only you.
Anlat. Nasıl şok oldun ama? Ha? Lütfen deneyimlerini bizimle paylaşır mısın?
Ee, aklımı başımdan aldı. Biz az önce bir şey yedik. Ben bu yaşıma kadar daha önce hiç yemediğim bir şey yedim. Ben hiç et yememişim. Hiç İskender yememişim. Az önce yedim.
Döner, İskender dedik. Yani et et.
Et, döner, İskender.
Adı bambaşka bir şey.
Manyak bir şeydi ya valla. Değişik bir şeydi yani. üç beş kere gittim geldim.
Öteki dünyaya gittim geldim.
Hakikaten çok lezzetliydi ya bu arada, işin şakası bir yana.
Burası ünlü bir yer.
Evet, o belli etraftaki fotoğraflardan zaten. Pırlantacılar, galericiler,
Az önce Ekrem abi yukarı çıktı.
İçerisi Şampiyonlar Ligi gibi bayağı güzel. Ama hakikaten çok lezzetliydi bir de hani insanlar çok farkında. Etlerinin lezzetli olduğunun hemen işte farkındayım.
Arkandan zenginler geçiyor zaten. Bana hiç sürpriz olmadı. Ben zaten bu kadar mükemmel bir yer olduğunu biliyordum.
Sen özlem gidermiş oldun.
Ben hasret giderim. Ben şu an mesela rahat uyuyabilirim.
Benim hayatımda yani bir achievement daha yaşadım.
<laughs>
Böyle bir, benim için bir seviye bir kapı daha açıldı, anladın mı hani? Artık bundan sonrasında diğer etlere, İstanbul'da başka bir etlere baktığımda onlar bana daha böyle gri gelecekler. Gri griye düştüler onlar. Bu taraf daha renkli kaldı şu an yani ben bilmiyorum. Renkli televizyona geçmiş gibi hissediyorum <laughs> kendimi, anladın mı? Öyle bir şey oldu.
Efsane yani. Hani herkes bilir Bursa'da burayı ve gelirler.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Reklam falan değil bu arada ama reklam olsun be. Olmasın. <laughs> Hak ediyor. Üzüm şırası da mükemmeldi. İlk defa böyle bir yemekle üzüm şırası yedim.
Çayı hızlı içelim de insanlar geliyor. Geç kalmayalım.
Herkes bu mükemmel tadı tatsın değil mi? Kimsenin sırasını bekletmeyelim.
Hı hı.
<laughs> Yuxum gelir. <laughs> Bomba gibi mi?
Bu kaşıkta oynuyor yani bak çok güzel.
<laughs> Ben de ilk defa yiyeceğim. Ben hiç sevmem bu arada sütlü tatlı. Çok da tercih etmem. Ama meşhur bir yere geldik ve çok yürüdük <laughs> arkadaşlar.
Ama çok güzel. Güzel güzel. Hakikaten bayağı güzel.
Sen, sen sevensin, sen konuş. Ben bir kıyaslayamam.
Ben zaten seviyorum. Doğru. Ve çok güzel.
Hmm.
Ben çok beğendim. Ben çok beğendim.
Bambaşka bir şey gerçekten.
Aynen.
İlk defa burada yiyorum bu arada tatlı.
Tavuk göğsünü mü?
Hayır, bu dükkanda ben tavuk göğsü zaten yememiş, yemedim de.
Yemeden misin? Hı.
Sevmediğim için. Lime lime be. Ha?
Hakikaten çok iyi ya.
Değdi mi?
Hı.
Bu yürüyüşe. Bomba gibi.
Değdi ama biz zaten öğlen buranın önünden geçmişiz. Mal gibi görmemişiz. Ebesinin örekesine kadar yürüdük.
Başka bir yemek yedik çünkü.
Başka bir yemek yedik. Dolaştık. Sonra tekrar buraya geri yürüdük ama burayı başka bir yer sanarak geri yürüdük yani. Bilseydim öğlen yerdim açıkçası.
Duvarda bir fotoğraf var. Bunu, bu tatlıyı ilk bulan adam olabilir bunu yapan. <laughs> Böyle yakın tek plan.
Hmm.
Şöyle yapmama. Of. Bu ara ekrana geldi.
Of of of.
Bu başka bir şey ama sabah yediğimiz şeyle kıyaslama. Bu başka.
Yok canım, niye kıyaslayayım?
Aşırı iyi ya. Vallahi yediğimiz hiçbir şeye benzemiyor.
Aga şu pideler çok güzel ya. Bizim orada çok bayat ve çirkin oluyor ama.
Bambaşka bir şey yiyorum. Ama burada pideleri taze alıyorlarmış ya fırınlardan.
Hmm.
Acıkmadığımı söylemiştim ya.
Hmm.
Yalan söylüyormuşum. <laughs> Acıkmışım. Böyle bir köfte hiçbir yerde yemedim bu arada.
Hı hı.
İnce, baharatlı.
Bir de o kadar güzel ki.
Buraya gelin.
Çıldıracağım şimdi.
Ben bu lezzet turuna devam edemeyeceğim. <laughs> Biz bayağı bir yürüdük. Çarşıyı dört kere yürüdük.
Aşkım. on sekiz bin adım atmışız.
İstanbul'da dört ay yatı. Nerede İstanbul'da yediğimiz şeyi hatırlıyor musun?
O kadar mı güzel?
O kadar güzel ki.
Bir de ben de bakayım. Çok güzelmiş.
Manyak bir şey.
Bayağı iyiymiş. Bu ne lan?
Biz ne yedik ya? Ha? Tanju'da yediğimiz tatlı gibi. Hiç yedin mi yemedin mi belli değil.
Çok hafif.
Bu tat benim bebekliğime götürüyor nedense yani o.
Şeye benziyor.
Cici be-
Ha, <laughs> yok cici bebe değil de. Bebekken böyle hani muhallebi tarzı şeyler ye- yerdik ya sıcak sıcak böyle.
Hmm. Ay. Yani biz mi Bursa'nın içinden geçtik? Bursa <laughs> mı içimizden geçti? Çok yorulduk. Yani Bursa'da birinci gün çok yemek yediğimiz, yemeklerden asla rahatsız olmadığımız, çünkü bütün yemeklere hazmetme süresi verecek kadar yürüdüğümüz güzel bir Bursa birinci günü oldu.
Aynen.
Biraz yorulduk.
Ee, on sekiz bin sekiz yüz doksan adım atmışız.
Çok iyi.
Bu bizim için bayağı fazla.
İstanbul'da dört ay yatı arkadaşlar.
<laughs>
Hiç beni kimse aramasın, buraya gel şuraya gel. <laughs> Ayaklarım tutmuyor diyeceğim. <laughs> Bugün yediğimiz hiçbir şeyden pişman değilim. Aklım hala her şeyi iki kere yeme işimizde.
Aynen. Özellikle bazı şeyleri.
Ya. Favori, bugün yediklerin arasında favori hangisi? Hepsi İskender.
İskender. İskender.
Benimki de galiba pideli köfte. İskender güzel. Hepsi çok güzeldi ya. Hepsi muazzamdı bence. Çok kaliteliydi.
Yani. Hepsi çok güzeldi ama İskender daha güzeldi.
<laughs> Ve hiçbir şeyin bizi rahatsız etmemesi.
Çok lezzetliydi ya hakikaten yani. Evet. Yani hiçbir şey bizi rahatsız etmedi. Hani bir de çok dolaşa dolaşa yedik. Yani aslında her yer birbirine çok yakın ama biz çarşıda bir aşağı bir yukarı bir aşağı bir yukarı o kadar çok yürüdük ki. Yani burada normalde insanların otobüsle gittiği yirmi dakikalık mesafeleri biz yürüdük. Öyle olduğu için yani yediğimiz hiçbir şey dokunmadı.
Her yediğimizden sonra bir yirmi dakika yürüdük Osman Gazi Çarşısı'nda.
Aynen. Her yediğimizden sonra bir yarım saat falan yürüdük.
Yarın görüşürüz arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Bursa ikinci gün. Vlog devam.
Evet, çanta patlamak üzere. Gerçekten bir el bombası gibi.
Ya bizim plan bu değildi, tamam mı? Hayır, hayır sen seslendir. Ben şey yapayım.
Plan bu değildi. Ama böyle oldu. It happens arkadaşlar maalesef. Selam bu arada dedi. <laughs> Diğer çantamız bu.
Hiç görünüyor mu ya?
Diğer çantamız bu. Çanta iki. Biz aslında buna aldığımız hediyelik eşyaları koymayı, yemelik şeyleri koymayı planlıyorduk. Ee, ama aldığımız yemelik helva vardı dün. Üzerinize afiyet.
Nasıl anlatayım?
Onu koyduk ve çanta full artı full doldu. Başka bir şey koyamıyoruz. İkinci çanta doldu. İlk gün çok yedik. Dün akşam komalara girdik. Üzerine yoğurt ve leblebi yemek zorunda kaldık midemizin suyunu <laughs> alsın diye o kadar yemeğin üzerine. <laughs>
Gördüğünüz gibi herkes şekilli anlatımı bu. Herkes gördü mü? Çok iyi anlattım.
Ben seni izlemekten kameraya çektim bir iki üç kişi geldi.
<laughs> İyi, ya, yani eğer var ya şu performans boşa gittiyse, kötü bir kameramanlık yaptıysan çok üzülürüm. Bu arada o kamerada yok. Biz dün kahve içmeye gittik Kozan'da. Sonra dedim ki ya hani vitrinlere şeyler koyuyorlar, fincanlar. Ya rica ettim bunları yakın plan alabilir miyim falan. O tabii dedi. Sonra adam benim bizim kamerayı görünce bu ne dedi? Çubuk gibi bir şey çünkü.
Mikrofon açık değil mi?
Adam inanılmaz şok oldu. Böyle yaptı. Oh, bu kamera mı? Ona neler çıkarıyorlar be. Adamdaki şoku görmeniz lazım bu arada.
Abi.
Bavullarımızı şu an bir gıdım bir şey alacak halimiz yok ama tabii ki alacağız.
Bu arada şöyle. Ee, otobüsteki üst rafa ya da ayağımızın altına alıyorduk. Bunu artık bagaja vermek zorundayız. Bu ikisine de sığmayacak.
Tadım kaçtı.
Ben o üç uyandım.
Ben de aç uyandım.
Evet, artık yemek yeme zamanı.
Biz kafamıza göre rastgele bugün tesadüf. Çünkü dün yeni, yani liste yapıp geldik. Listedeki her şeyi dün yediğimiz için.
Ama şöyle bir şey. Şimdi dün çılgınlar gibi açız. Sabahtan yani geldik buraya deli gibi açız. Yemeğe bir başladık ve bütün gün yedik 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 yedik. Gece yatana kadar artık yedik yattık. Akşam da hani böyle uyumadan önce diyorum ki bak yarın kahvaltıcımız yok, bakalım bize kahvaltıcı lazım. Bakıyoruz bakıyoruz bir şey bulamıyoruz ama hani karnımız da tok olduğu için zaten içimizden de gelmiyor yani bir şey. Neyse bizim I Q'lar düştü, artık kahvaltı lazım. Bye.
Sümbüllü Bahçe Konağı'nda kahvaltıya geldik. Kahvaltımızı bekliyoruz. Yani enerji biraz düşük çünkü buraya tırmandık arkadaşlar. <laughs> Ulu Cami'nin oradan Zafer Plaza'ya doğru çıkıyorsunuz. Zafer Plaza'nın hizasında yukarı çıkıyorsunuz. Zaten sapsarı bir yer görünüyor. Çok kolay bulunuyor. Bir belediyeye ait anladığımız kadarıyla. Osman Gazi Belediyesi'ne ait burası. Çok temiz, tatlış bir tesis. Güzel bir karar olduğunu düşünüyoruz. Kültürel bir gezi değil şu an burası. <laughs> Yine yemekli bir tanıttığımız, yediğimiz, kendimize keyif <laughs> veren etkinliklerle ortaya çıkardık bu arada. Ulu Cami de bu arada gerçekten çok güzel. Küçükken babaannem buraya getirirdi bizi. İşte her işte kandilde bilmem ne de namazdan bir şeylere okumaya, ibadet için buraya gelirlerdi yani. Babaannem de bizi sürekli buraya getirirdi. Hani en çok gezdiğim avlu olabilir. Ulu Cami avlusu. Bir sürü turistle karşılaştık. Şunu yanlış buluyorum. Buradan söylemek istiyorum. Şimdi biz de başka ülkelere gittiğimizde kiliseleri ziyaret ediyoruz, giriyoruz. Kültürel gezi olarak bakıyoruz. Ama caminin bir kuralı var. Bunu bu arada burada turistlerin yanına giren Türklerde de gördüm ilginç bir şekilde.
Yerliler de yani yapıyor. Orası turistik bir yer olarak herhalde kabul edildiği için caminin içine ay, ay, başlarını kapatmadan giriyorlar. Ya en azından yalandan bir kapşonunuzu falan örtün. Herkes tülbentle tamamen kapanmak zorunda değil ama bilmiyorum, bana yanlış geldi. Ben hiçbir camiye öyle girilmesini doğru bulmuyorum. Turistler bile çünkü kafalarını kapatıp giriyorlar. Bir şekilde inanıyorlar ya da inanmıyorlar. O çok önemli değil ama oranın kuralı bu olduğu için öyle giriyorlar. Ben de kafama şapkamı geçirip saçlarımı içine sokup girdim mesela yani. Bugün tatilimizin son günü. Bugün döneceğiz. Bursa'da da yani biz araçsız bir şekilde Bursa'da geziyoruz. Bursa'da aracımız olsaydı kesinlikle gidecek daha fazla yer, görebileceğiniz daha fazla Bursa kültürüne ait daha fazla şey var. Ama biz hem yolları ben çok hatırlamıyorum, hem de bir yerden bir yere gitmek için doğru zaman şeyini yapamadık.
Biz biraz yemek yeme odaklı geldik. O yüzden yemek yedik. Yani videoda başında başlıyoruz, yemek yiyoruz. Geliyoruz bir daha yemek yiyoruz. Geliyoruz bir daha yiyoruz, bir daha yiyoruz, bir daha yiyoruz, bir daha yiyoruz. Yiyoruz yani. Ama hani zaten bunun için gelmiştik. Bursa'ya gidelim, havamız değişsin, kaliteli şeyler yiyelim. Bugün ne olur bilmiyorum. Yiyeceğimiz çok bir şey kalmadı geriye. Bakalım hayırlısı.
Size şöyle söyleyeyim. Dün, dün biz yemekleri yedik ya. Şimdi bizim midemiz ne buradaki lezzetlere çok alışık, ne başka bir şey. Hiçbirine alışık değil. Uzun zamandır dememişiz. Biz bir de bu kadar sık aralıklarla bu kadar çok yemek yemiyoruz. Biz akşam tabii halimiz harap oldu birazcık. Mide rahatsızlanması yaşadık. Buna rağmen bakın <laughs> bugün hala yemek yiyoruz. Ve bir daha olsa otur bir daha yeriz. Midemizin bozulacağını bilsek gene yeriz. O kadar iyiydi. O kadar güzeldi. Zaten bu senede bir yapılabilecek bir etkinlik. Biz bir kahvaltı edelim, geliyoruz.
Osman lazımmış. Bayağı koleksiyonmuş.
Sana yakışır.
Tabii.
<laughs> Hayır, bir tane dene.
Ortayı sıkalım kabzayı. Bakın hedef alın. Sonra ipi birden bırakın. İpi bırakmanız gerekiyor.
İnsanlar var diye bıraktım.
Arkadaşlar Panorama Müzesi çok güzel. Osman <laughs> evet, Mert Okarttı.
Ok attım. Beceremedik.
Neyi başaramadın?
<laughs> Yakında.
Ama hep bir şansın olduğunu düşünmüşümdür.
İlk defa.
Biz bu dönemlerde yaşasaydık iyi bir okçu olacağını düşünüyorum.
Aynen. Aynen.
Sanal oyunlardaki performansın, nişan performansından sonra.
Yok sanmam. A- aynı şey değil ya.
<laughs>
Zor ama zevkli. Zor ama zevkli.
Arada atmaya gelelim. <laughs>
Aynen, zor ama zevkli.
Panorama Müzesi bizim Bursa'daki son durağımız oldu. Ama gerçekten çok güzel. Şimdi Bursa'da tabii gidilecek çok fazla yer var ama dediğim gibi arabamız olmadığı için, bir de yolları çok iyi bilmediğimiz için gidiş gelişler yapmadık. Yani kültür gezisi için gidebileceğiniz bir sürü cami, türbe, işte, e, doğal alan bir sürü yer var gerçekten burada. E, biz sadece e, kısıtlı imkanlarla lezzetleri özelinde bir çekim yaptık. Ve son olarak da bir panorama müzesi ziyareti yaptık. Burası çok yakın tarihte aslında açılmış ve inanılmaz ucuz bir yer. Çok da güzel dizayn edilmiş. Görüntülerde göreceğiniz gibi çok da bence kaliteli. Ee, basit bir anlatımla çok her şeyi gösterebildikleri, imkanları sağladıkları bir şey olmuş. Bence çok güzel olmuş. Ben daha önce hiç gelmemiştim buraya. Sizin de yolunuz düşerse buraya gelebilirsiniz. Kısa bir tarih şeyi, bilgisi, tarih dersi gibi. Daha renkli ve eğlenceli tarafı tabii. Bizim Bursa gezimiz bitti. Bursa gezimize tamamını on veriyorum.
Ben de on veriyorum. Çok yorulduk ya. Tek sıkıntı oydu.
Çok yürüdük biz.
Aynen. Çok yürüdüğümüz için biz çok yorulduk. Siz o kadar yürümeyebilirsiniz. Bence her yere ulaşım var. Yani her sokağın her deliğine <laughs> gerçekten ulaşım var. O yüzden otobüsü ve e, artık tramvay mı burada adına ne diyorlarsa onu kullanmanızı tavsiye ederim.
Yani biz hiç kullanmadık.
Çok güzel bir şehir. Yemekleri çok lezzetli. Yani e, fiyatlar da gayet bence okey.
Net bir şekilde İstanbul'dan çok çok ucuz. Kaliteli yiyecek için ucuz.
İstanbul'a göre her yer ucuz zaten de. Güzeldi yani. Ben çok beğendim. Buradaki müzeyi de çok beğendim. Ok attım. O da güzeldi. Zevkli, güzel de bir müzeydi ama hani böyle çıtır. Ya geçerken uğrayayım, bir yarım saat dolaşayım, çıkayım diyebileceğiniz bir yer böyle hani. O kadarlık bir müze yani.
Hiç yorucu değil.
Aynen o kadarlık müze. Yarım saat vakit geçirip güzel şeyler görüp tarihte de böyleymiş deyip çıkıp gidebileceğiniz bir yer. Bence keyifli bir ortamdı. Bursa'da çok güzeldi.
Başka şehirlerde görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye.